İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ağaç ve Peyzaj A Ş'nin Alibeyköy'deki bahçe marketindeyiz. Ee, bizi Şükrü Bey karşıladı. Satış şefi, aynı zamanda da ziraat mühendisisiniz diye biliyorum.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Buyurun, e, sizinle birlikte bahçe marketi tanıyalım.
bin yüz seksen metrekarelik alanımızda salon ve iç mekan bitkileri satıyoruz. Sadece salonlarda değil, aynı zamanda iç mekanlarında, ofislerde kullanılan bitkileri satıyoruz.
Evet.
Ee, yine burada budama makasından, sulama malzemelerinden tutun da çim tohumu, çim gübresi ve her türlü bitki sıvı besini ve e, gübre olmak şartıyla e, ürünlerimizi satıyoruz.
Evet.
Kaktüslerimiz, simbidium orkidelerimiz e, yine bahçe marketimize renk katıyor. Kaktüsler tabii e, ılıman iklimlerde ya da e, işte çöl iklimlerinde daha fazla tercih edilen bitkiler. E, ama ülkemiz gibi soğuk iklimlerde e, iç mekanlarda kullanılması daha fazla tercih ediliyor. Türkiye'nin de özellikle Akdeniz tarafında yine dış mekanlarda kaktüsler kullanılabiliyor.
Kullanılabilir. Evet, burası şey, çiçek açmış.
Evet, burası bizim orkide.
<laughs> Öyle söyleyeyim.
Kesinlikle çok teşekkür ederiz.
<laughs> Çiçek açmış burası yani.
Ee, burada yine orkidelerimiz var. Ee, biz burada tabii şuna çok dikkat ediyoruz. Orkideyi satarken hemen orkidenin önünde orkide ile alakalı bir sıvı besinin olmasını çok önemsiyoruz.
Evet, evet.
Kasalarımızın hemen yanında orkide toprağımız var.
Evet.
Ee, ne kadar e, tüketicilerimiz bitkiyle alakalı bir çabaları olsa da teknik olarak desteğe ihtiyaç duyabilir, duyabiliyorlar.
Mutlaka, tabii, tabii.
Ee, biz burada yirmi altı personelimizle birlikte bütün tüketicilerimize, bütün müşterilerimize hem bitkiyle bitki satışı sunuyoruz, aynı zamanda teknik destek de veriyoruz.
Teknik bilgiyi de veriyoruz yani. Teknik destek demişken hemen aklıma geliyor. Bu dönemde ne dikmeleri lazım?
Evet, bu dönemde biraz daha sonbaharda içinde bulunduğumuz ortamda e, ki bitkilerin tamamı dikilebilir. Ama özellikle e, sonbaharda dikimi yapılacak e, bizim de çok geleneklerimizde olan çok değerli bir e, bitkimiz var, lalelerimiz.
Evet.
Lale soğanlarının e, ekimi bu zamanlarda olmaktadır.
Evet.
Yani Kasım ayı içerisinde, Aralık ayında biz toprakla buluşturmamız lazım ki e, Mart ayının ikinci yarısından itibaren çiçeklerini görmüş olalım.
Görebilir.
Dolayısıyla bizim çok kadim geleneğimizde olan, e, çok eski Osmanlı saray bahçelerinde, özellikle minyatürde, e, minyatür işlemeciliğinde çok kullanılan e, bir tür.
Evet.
Aynı zamanda bizim için tasavvufi değeri de çok yüksek olan e, bir tür.
Doğru, doğru. Evet. Evet.
E, burada tabii lalelerimiz var, sümbüllerimiz, nergislerimiz, muskarilerimiz. Bunlar ağırlıklı olarak ülkemizde tüketilen e, türler.
Şurada da minik minik şeyler görüyorum. Bunlar
Evet, burada evet sukulentlerimiz var.
harika.
Kaktüslerle birlikte e, çok değerli, çok su tüketimi istemeyen türlerimiz.
<laughs> Harikalar onları.
E, Bakımı kolay olduğundan dolayı ve dayanıklı olduğundan dolayı son derece tercih edilen türler.
Benim kız benim kızlarım böyle çiçekli bir yerlere girdiklerinde hemen öyle ufak saksılara yöneliyorlar. Ne hikmetse.
Evet, yani şu anda e, <laughs> kesinlikle biz de e, artık e, toplumda da bir bilinçlenme oldu. Artık nikahlarda nikah şekeri yerine insanlar sukulent e, ürünler verebiliyorlar.
Ne çiçek? Evet, evet, evet.
Sukulent bitkilerimizden verebiliyorlar. Bu da bizim için son derece keyifli. Yine sukulentlerle beraber kaktüslerimiz de var burada Sabit Bey. Çok güzel. Yine e, kaktüslerimiz de çok rahatlıkla kullanabiliyorlar.
Kaktüslerimiz dedik.
Evet, kaktüslerimiz yine e, e, tabii kaktüslerle alakalı bir efsane dolaşıyor. E, kaktüsler radyasyonu emer diye insanlar televizyonların kenarında e, kullanıyorlar.
Ha, evet. Evet, evet.
E, son derece keyifli. Tüketicilerimizden müthiş derecede istekler var. E, yani e, kaktüsün ve sukulentin her çeşidini e, insanlar evlerinde görmek istiyorlar. E, bir de bu konuyla artık uzmanlaşma anlamında biraz daha koleksiyonerler e, çıkmaya başladı ve çok Türkiye'de de çok değerli koleksiyonerler oluşmaya başladı.
Hmm.
Özellikle kaktüs ve sukulentle alakalı.
Çok güzel.
E, biz yeni ürün getirdiğimiz zaman da mutlaka buraya uğrayıp e, ürünlerimize bakıyorlar.
Şimdi şurası bayağı güzel. Yemyeşil gördüm. Buradan biraz bahsetsek.
Evet. E, yemyeşil burada da e, kumkuatlarımız ve kumkuat yine mandalinalarımız var. Bunlar pensli. E, burada mandalinalarımız, limonlarımız. E, pensi kastetmek istediğim aslında şu.
Pensli derken bunları evet.
Yani şuradaki bir perde. Pens dediğimiz aslında perde.
Evet.
Perdeli üretim. Bunu çok rahatlıkla koyup e, dal budak saçaklı bir şekilde değil de daha düzenli bir şekilde büyümelerini e, sağlayan e, bir materyal.
Hmm. Düzenli sağlıyor. Değil mi? Evet.
Bu şekilde de üretim yapılabiliyor.
Şu dikkatimi çekti.
Evet, asparaguslarımız.
Şunlar.
Asparagus kuşkonmaz diye biz biliyoruz.
He. Evet.
Latincesi asparagus. Ee, yine dekoratif bir ürün olarak son derece rahatlıkla salonlarımızda kullanılabilmekte. Yine Livistone dediğimiz bir bitkimiz var. O da e, çok keyifli, Hindistan cevizi. E, müthiş derecede keyifli bir yine salon palmiyesi olarak kullandığımız bir tür.
Bunlar.
Livistone salon palmiyesi. Bunlar e, kendi tohumlar aslında.
Hmm.
Bu tohumdan çıkıyor ama bunu normal olarak koyuyoruz.
Tohumları. Hmm. Bakımı kolay olan hangisi? <laughs> Ben öyle söyleyeyim size.
E, ben teknik olarak
Salonda, evde bakımı kolay olacak ürün.
ben teknik olarak şöyle söyleyeyim. E, eğer bir klimanın karşısına bitkiyi koymadıysak ya da iki rüzgar ya da elektrik arasına bitkimizi koymadıysak, klimanın tam karşısına ya da kaloriferin tam yanına koymadıysak bitkiyle alakalı hiçbir problem yaşayamayız.
Evet. Problem yaşamayız.
Yani şunu bilmemiz gerekiyor. Gölge isteyen bitkiyi gölgeye koymak gerekiyor. Aydınlık bir ortam isteyen bitkiyi de aydınlığa koymak gerekiyor. Mesela burada kılıçlarımız var ve hemen arkasında zammiye palmiyelerimiz var mesela.
Evet.
E, şunu göstermek istiyorum Sabit Bey. Mesela Zambiya palmiyesi gölge e, bitkisidir. Yani özellikle A V M'lerde çok kullanılan, yani tamamen ortamın kapalı olduğu alanlarda çok kullanılan bir türdür.
Hmm.
O yüzden eğer salonunuzda güneş almayan bir bölgeniz varsa ve orada bir yeşillik istiyorsanız sizin için en ideal bitkilerden bir tanesi.
Bir tanesi. Tamam.
Zambiya.
Zambiya palmiyesi.
Zambiya palmiyesi.
Palmiyesi.
Zambiolus diye geçer. Yine e, kılıçlarımız, sanseveriyalarımız tamamı kılıç türleri.
Evet.
E, Sansevieria overik e, diye geçen türlerimiz. Sansevieria cylindrica diye geçen türlerimiz. Bunlar son derece gölge alanda kullanılabilir.
Burada bonsai gördüm. Bu Japonların meşhur sanatı.
Evet, Japon bonsai e, sanatı. E, Ficus ginseng bonsailer biraz daha ülkemizin e, soğuk yapısından dolayı çok kullanılan e, türler.
Hmm.
E, biraz daha ileride çok daha detaylı ve daha büyük e, ürünleri görmüş olacağız.
Daha de
Yine burada bir monsteramız var.
şurada.
E, monsteranın çok güzel bir tarihi var Sabit Bey aslında.
Da bu deve tabanı.
Deve tabanı ve bizim babaannelerimizin, anneannelerimizin aslında bitkisidir bu.
<laughs> Evet.
Salon bitkileridir. Ama şu anda yeniden trend oldu. Muhteşem yapısı.
Evet, evet.
Ee, yani çok değerli markalar tişörtlerinde kullanıyorlar, dekorasyonlarında kullanıyorlar.
Özellikle yaprakları büyüdükçe daha şey, evet.
Evet, çok güzel. Salonlarımızda harika bir e, dekorasyon malzemesi.
Burada gene büyük,
Yine Ficus lyrata özellikle salonu büyük olan e, ya da A V M'leri yüksek tavanlı olan, e, A V M'lerdeki iş yerleri yüksek tavanlı olan müşterilerimizin tercih ettiği türlerden bir tanesi.
yüksek tavanlı. Evet.
Yine burada Kaladya, tabii tabii Kaladya'mız var mesela burada.
Şuralara bak bakalım mı? Evet.
Kaladya ile biz aslında Türkiye'de dua çiçeği olarak da biliyoruz. Bitkinin özelliği ışık olduğu zaman yapraklarını aşağıya doğru salması ama karanlık olduğu zaman da yapraklarını yukarı doğru e, dikmesi.
Enteresan.
Ellerini yukarı doğru diktiğinden dolayı da tüketiciler arasında dua çiçeği olarak da geçiyor Sabit Bey.
Dua çiçeği.
Dua çiçeği.
Hı, tamam.
Evet. Ee, yine Spathiphyllum bitkimiz var burada Sabit Bey. Spathiphyllum bitkisi de yine çiçekler itibariyle son derece dekoratif bir e, türümüz.
Evet. Çok güzel.
Fakat bir özelliği daha var. E, dünyada en fazla oksijen üreten bitkiler kategorisinde ve NASA'nın yayınladığı ilk yirmide de e, Spathiphyllum bitkisini görebiliyoruz. Biz halk arasında
Tamam, ben bu oksijeni en fazla üreten bitki. Tamam, istiyorum bundan.
kesinlikle teşekkür ederim. <laughs> Mutlaka Sabit Bey, tabii ki çıkışta size bir tane hediye edelim.
<laughs> Şükrü Bey, bundan istiyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
Ee, yine klivya bitkimiz var mesela, özellikle bahsetmek istiyorum. Yani hem yapraklarının
Evet.
Klivya.
Evet, klivye bitkimiz hem yapraklarının güzelliği ve estetiği hem de çiçeğinin e, görseliyle muhteşem bir bitki.
Evet.
Yani dekoratif olarak salonlarımızda harika, çiçek açan e, çok değerli bir tür.
Bu çiçekleri ne zaman açıyor? Yani bir mevsim, bir dönemde kaç sefer?
E, yine tabii yılda, yılda iki defa çiçek açabiliyor.
İki defa çiçek açıyor.
Evet, yılda iki defa çiçekleniyor. Uygun şartları bulduğu zaman çiçeğini bir ay, bir buçuk ay üzerinde saklıyor ama uygun olmayan şartlarda çok kısa sürede hemen bir çiçeklerini döküyor.
Evet. Şurada bir ağacımız var. Artık ağaç herhalde.
Evet, Nolina bitkimiz. Nolina bitkisi de çok değerli bir bitki. Yine özellikle e, fazla bakım e, gerektirmeyen türlerimizden bir tanesi. E, yüksek tavanı olan işletmeler ya da salon olan e, tavanı yüksek e, yüksek tavanlı salonlarda tercih edilen bir tür.
Evet.
Fazla bakım gerektirmediği için de yine yoğun bir talep var.
Fazla bakım gerektirmiyorsa benim ilgimi çekiyor çünkü ben bakamıyorum. <laughs>
<laughs>
Benim hemen ilgimi çekiyor. Fazla bakım gerektirmiyor.
Evet, yine bonsai'nin, bonsai'mizin yine farklı türleri var.
Bonsai minyatürü artık bu.
Evet, yani bunlar da küçük bonsai'ler. Masa üzeri son derece rahatlıkla kullanılabilir.
Evet.
Karaçam bonsai dediğimiz bonsai türümüz.
Hatta şu biraz daha ağaç gövdesi görünüyor değil mi? Tabii. Biraz daha ağaç.
Evet, artık bir kültür oldu. Yani tabii bonsai kültüründe de ağacı yaşlı göstermek, yani e, yaşlılığını hayal ettirmektir asıl olan.
Evet, evet. Değil mi? Evet.
Çok taze bir ağa-, yeni bir ağacın e, gelecekteki halini şu anda göstermektir.
Halini göster.
Evet. Ee,
Bunlar neden böyle bağlanıp?
bunlar çok dağılıp kırıldığından dolayı bağlıyoruz.
Ha,
Aslında ben hemen şurada size e, göstermek istiyorum. Aloe vera bitkimiz.
ha, aloe vera. Ha.
Aloe vera bitkimiz e, bu şekilde. E, tabii ki hanımefendiler şu anda güzellik için e, çok e, kullanıyorlar.
Evet, evet.
Yüz maskesi olarak kullanıyorlar.
Evet.
E, aynı zamanda yanık izlerinde, yara izlerinin kapatılmasına da kullanılan ve tercih edilen türlerden bir tanesi. E, bunu kırdığımız zaman içerisinden jelimsi bir sıvı çıkıyor.
Onu sürüyoruz.
Evet, jelimsi sıvıyı e, elimize sürerek, yüzümüze sürerek bu şekilde bir maske uygulaması yap- yapıyoruz. Son derece de sağlıklı bir
Şu tezgah komple bonsai mi?
e, bitkimiz. Evet, bu konuda son tamamı bonsai.
Aa, harika. Harika. Evet, burada da yeşilin her tonu var.
Evet, yeşilin her tonu var. Krotonlarımız var. Kroton Ice tonlarımız var. Kroton Gold'larımız var. E, Ice Dance'larımız var. Kroton Petra'larımız var. E, bunlar da yine son derece dayanıklı, salon bitkisi olarak kullanılacak e, türlerimizden bir renk cümbüşü, renk cümbüşü olarak kullanabiliriz.
Harika renkler ya. Harika renkler yani. Renkler harika. Şurada meyveli bir şeyler gördüm.
Aa, evet, e, bunlar biraz ileride gördüğümüz küçük e, kumkuatların aslında biraz daha büyük hali.
Evet.
Orada yeşiller artık burada turuncu hallerine döndüğü zaman, sarıdan turuncuya döndüğü anda yeme olgunluğuna ulaşmışlardır.
Kumkuatın bir özelliği daha var. Şeker hastalarının çok fazla tercih ettiği e, bir yiyecek.
Hmm.
E, aynı zamanda e, ekonomik pasta sektöründe de çok fazla kullanılıyor. E, biraz daha limon ve portakal kullanıldığı zaman e, çok çabuk e, aroması dağılıyor.
Evet.
E, ama kumkuatta yine aynı tadı vermek e, koşuluyla e, dağılmadığından dolayı çok fazla tercih ediliyor.
Tercih ediliyor.
Tat ve aroma vermek için.
Evet.
Evet, fikus bon, e, fikuslarımızın e, yine fikus bonsailer yapılmış.
Yani bunlar
Aslında fikus e, alt tür olarak çok yumuşak bir bitki kullanılıyor ve üzerine de bunlar aşılı tamamen. Yani fikus türleri aşılıyor, aşılanıyor.
hmm.
E, ve çok yumuşak olmasından dolayı da küçük e, dalken e, bunları yine iskeletleri var. İskeletler, iskeletlerinden boğum yerlerinden e, bağlayarak bağlayarak bu hale getiriliyor.
Bu hale getiriliyor.
Bitkilerin boğumları şuralara Sabit Bey.
Evet.
Şurada, burada şöyle bir işlem yapılıyor. Yani bitkinin boğumu nasıl tarif edeceğim bilemiyorum ama şuradan bir e, kesik alınıyor.
Ha, tamam.
Buradan da bir kesik alınıyor altından ve birleştiriliyor ve bağlanıyor.
Aşılama yapar gibi.
Ve dolayısıyla böyle şekiller ortaya çıkıyor.
A- <clears throat> Aşılama yapar gibi yani oradan.
Evet, aşılama yapar gibi. Burada gördüğümüz gibi birçok çok farklı bonsailerimiz var mesela.
Evet.
Ee, yani özellikle e, şekliyle oynanmış türlere karşı bir e, hassasiyet e, de var. Yani algı çok yüksek ve insanlar tercih ediyorlar. Burada gördüğümüz zaman şekilli bir destek olması gerekiyor. Bu destekle beraber durması gerekiyor.
Evet.
Ama bu destek desteği isteyen müşterilerimiz çok fazla. Yani bitkinin ne kadar şekli farklı olursa e, insanların kendine özgü e, bir alışveriş şekilleri de oluşmuş oluyor.
Enteresan. Evet, evet.
Herkes kendine özgü bir bitki istiyor.
Kendine özgü bitki istiyor.
Evet.
Evet, anladım.
Bonsai'lerde bu minvalde değerlendirebiliriz.
Evet, evet. Bahçe marketi gezdik. Çok e, harika bir ortam. E, arana, aradığımız her türlü çiçeği bulabileceğimize eminim sizin söylediklerinizden.
Çok teşekkür ederiz.
Herkesi bekliyoruz diyelim.
Çok sağ olun. Biz herkesi bekliyoruz.
E, bizi ağırladığınız için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.